Burada Gauge R&R'dan bir farkı var. Gauge R&R'da 10 tane ya da 8 tane parça sizin işinizi görebiliyordu. Ama burada farklılık şu, 50 tane parça gibi çok adetli sayıda parça almanız bekleniyor sahadan. Sahadan niye 50 tane parça almamız bekleniyor? Çünkü sonucu ya kabul ya red. Muayene sonucu ya kabul ya red. Diğer türlü orada bir ölçüm sonucu var. Ben orada düzgün bir şekilde birbirinden çıkartıp bölüp çarpıp toplayabiliyorum. 10 tane veri bana yeterken ben 50 tane ürünü alıyorum. 50 tane ürünü kontrol ediyorum ve tekrarlı. Minimum 2 tane. Tabii şu an otomotivde yapılan şu, 50 tane ürünü 3 operatör belirliyorlar. Minimum. Yani tabii 2 de olabilir. 3 operatör belirliyorlar. Bu 3 operatör üçer kere ölçüyor. Yani toplam kaç kere muayene yapmış oluyorlar? 3 operatörün 50 parça, her biri de üçer kere tekrar ediyor. Yani 450 kere ölçüm yapılmış oluyor toplamda. Yani ben 450 ölçüm sonucunu değerlendireceğim, analiz edeceğim. Burada da gene aynı şekilde ölçümcünün haberi olmadan bu ürünleri ona ölçtürebilirseniz ve tekrar 2 veya 3 kere, bu da anlamlı olacaktır ve özellikle gözle muayeneler her zaman yaptığı yerde, muayeneyi yaptığı yerde olması lazım. Çünkü oradaki çevresel faktörler çok ciddi etki ediyor. Az bir dağınıklık oradaki rengi, oradaki o çiziyi, oradaki o kırığı sizin görmemenizi sağlıyor. O yüzden de özellikle şeylerde çok çok daha dikkat edelim. Tabii diğerini de yapmamız gerekiyor. Sahada bunu yapmak önemli. Ve gene dışarıdan operatör ithal etmiyoruz. Gene o her zaman yapan operatöre bakıyoruz. Sonra bunların ölçüm sonuçlarını alıyoruz. Şimdi şuraya bakalım. Burada bir tablomuz var. Bu tabloda arkadaşlar yukarıdaki sütunlar kontrol sonucu, satırlarda müşteri tatmini. Eğer ben muayene ediyorum bu ürünü, kontrol sonucum kabul. Kontrol sonucum kabul. Ve eğer bu müşteriye gitmişse, o da kabul etmişse zaten problem yok demektir.
Eğer kontrol sonucum red ve eğer bu kontrol sonucum red, müşteriye de bu gitseydi o da red verseydi, burada da bir problem yok. Sen doğru karar vermişsin ama tabii ki red parça ürettiğin için de prosesini iyileştirmen, arka planda iyileştirmen iyi olur. Bizim odak noktamız bu iki değil. Bu ikisi değil. Bizim odak noktamız şu. Kontrol sonucu kabul. Sen baktın, kontrol sonucuna kabul verdin ve müşteriye gitti. Ve müşteri de sana bu ürünü geri gönderdi. Arkadaşım ne biçim kontrol ediyorsun sen deyip red verdi ürüne. Bu arkadaşlar müşteri şikayetidir. En büyük istemediğimiz şeydir. En büyük günahtır. Müşteriye mümkün olduğunca tabii ki düzgün parça gitmesini bekliyoruz. Bu da müşteri memnuniyetsizliğine yol açar. O yüzden de ölçüm sonucunuz kabul ama müşteri de red vermişse bu şikayete sebep olacaktır. Bir de kontrol sonucunuz red ama eğer siz o ürünü reddetmeyip gönderseydiniz müşteriye kabul edecekti. Bu da demek oluyor ki yanlış ölçüyorsunuz, yanlış karar veriyorsunuz. Boşu boşuna güzelim ürünü müşteriye gönderecekken sen gitmişsin hurdaya atmışsın veya geri göndermişsin rework için prosese. Anlatabiliyor muyum? Ve bizim de arkadaşlar ilgilendiğimiz iki alan şu iki alan. Ben ne kadar doğru karar veriyorum buna bakıyorum. Burada arkadaşlar bir öncekinde de tabii ki Gauge R&R'da da eğitim önemliydi. Kumpası nasıl tutacak, nasıl bastıracak ya da gevşek tutacak. Tabii kumpastan hep örnek veriyoruz çünkü en çok kullanılan ölçüm cihazı aslında sanayide. Burada da önemli ama attribute'de çok daha önemli çünkü ölçen kişi bir insan ve o anki haleti ruhiyesine göre bu değişebilir. Ve o subjektif bir şey ölçüyor aslında. Bakıyor, ha bak bu iyiymiş diyor, müşteriye gönderiyor. Veya bakıyor, geri gönderiyor. Çok ciddi arada farklar çıkabilir. O yüzden de siz mümkün olduğunca kişileri aynı kişileri de aslında birbiriyle kalibre etmeniz gerekiyor. Aynı seviyeye getirmeniz, aynı bakış açısıyla baktırmanız gerekiyor. Örnek parçalarla o kişileri beslemeniz gerekiyor. Bak şuradan bakman lazım. Bak şuradaki çizik bence önemli değil. Bu müşteri de kabul. Ben müşteriyi biliyorum. Müşterinin de parçası bu. Okey. Veya işte Burak Bey diyebilir ki ya buradaki çizik önemli değil çünkü optik olarak bir problemi yok. Ama bu çizik biraz daha derin olsaydı problem olurdu. Bu şekilde bakabilirsin diye ciddi bir şekilde ölçüm yapan arkadaşlara, görsel ölçüm yapan özellikle final kontrolü arkadaşlara ciddi bir eğitim verilmesi gerekiyor.